Evet, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yapıyoruz Eslem?
Tabii ki de spor yapmaya geldik.
Spor yapmaya geldik. Bugün hava çok sıcak değil mi Eslem?
Evet.
Ne yapıyorsun şimdi?
Salıncağa binip dönüyorum.
Salıncak mı ineceksin? Salıncaklar dolu ama. İlk önce o zaman şöyle güç e, şeyine gidelim. Kaldırabilecek misin Eslem orayı?
Kaldırırım.
Ay ben hiç sanmıyorum Eslem kaldıracağını.
Tutun.
Ay yetişmiyor bile Eslem.
Tutun.
Ay nasıl? Şöyle tut bakalım, tut tut tut. Vav Eslem ne kadar güçlüsün sen.
Evet.
He? Ne kadar güçlüsün annem.
Güçlüyüm işte.
Nasıl kaldırıyorsun Eslem?
Kaldırırım ben.
Vay. Gel bakalım.
Vay.
Yoruldun mu?
Yorulmadım tabii ki de.
Tamam, sıra buraya gidelim Eslem.
Nereye?
Bu ters mi?
Ah, şey.
Buradan. Evet, bu taraftanmış. Ay Eslem ben de yapabilir miyim?
Ya.
Düşme sakın. <laughs>
Arkadaşlar.
Evet.
Salıncağa binelim dönelim mi?
Hadi bakalım. Ama o salıncak kırık Eslem.
Hadi bay. O zaman şuna diyelim şimdi çıksın.
Eslem'in kardeşini sallıyoruz değil mi Eslem?
Evet.
Hadi gel bakalım.
Sallayacağım.
Ne yapıyorsun sen? Bak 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 bak.
Vay vay. Çekil.
Yavaş yavaş ablası. <laughs> Çok tatlılar. Benim kızlarım, benim kızlarım çok tatlı.
Arkadaşlar.
Hadi gel bakalım.
Gidelim dönmeye salıncakta. Şunlara çıkın
Yok anneciğim, onlar oradalar.
Bak çıkıyorlar.
Hadi gel bakalım.
Salıncağı döndüreceğim öyle.
Hadi bakalım binelim binelim. Hadi gidelim.
Hayır, ben döndüreceğim salıncağı. Bırak. Sen döndürür müsün anne?
Nasıl döndüreyim?
Döndür işte. Şuradan tut ben.
Bu dönmez ki, küçük biraz. Bak ipleri küçük bunun biraz. O yüzden dönmez Eslem. Sallayayım mı seni? Hadi.
Uçur beni.
Bu biraz küçükler için yapılmış Eslem.
Evet. Ama ben küçük değilim, büyüdüm.
Eslem büyüdü artık.
Ama yine de öylesine canım sıkıldı. O yüzden geldim buraya.
Evet, bugün hava çok güzel. O yüzden biz de dışarı çıktık değil mi Eslem?
Evet. Size takdire vallahi minik arkadaşlar.
Wow! Ne yapıyorsun benim aşkım?
Arkadaşlar.
Es.
Arkadaşlar.
<laughs> Acını koyma annem.
Arkadaşlar.
Efendim?
Buraya bineyim mi?
Ama orada acır, canın acır, bacakların acır Eslem.
Şu yukarıya koyarım.
Tamam, ayağını istersen yukarıya kaldır. Üstüne kaldır o şekilde. Evet. Eslem. Eslem merdivenden niye çıkmıyorsun anneciğim? Eslem. Ah. Merdivenden niye çıkmıyorsun? Düşeceksin.
Spiderman oldu.
Eslem. Bak dinlemiyor beni ya. Düşeceksin kızım.
<laughs>
İner misin aşağıya Eslem? Hadi kay.
Kaymayacağım.
Hadi kay bakalım. Hadi seni bekliyorum aşağıda. Eslem. Bak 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 yaramaza bak.
<laughs> Yine çıkacağım.
Eslem merdiven var. Merdivenden çık. Düşeceksin diyorum sana. Ne kadar yakından gidiyor bu uçak. Bak laf dinlemiyor.
Yoruldum.
Yoruldun mu?
Evet.
Düşeceksin. Düşeceksin. Arkadaşlar Eslem çok yaramaz. Çok yaramazsın Eslem. Elektrik çarpmış saçını, bakar mısın?